Hayırlı günler değerli izleyicilerimiz. Gönülden Sohbetler programına hoş geldiniz. Cenab-ı Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti hepimizin üzerine olsun diyerek bugünkü programımıza başlıyoruz. Program konuğumuz Nevşehir İl Müftümüz Sayın Yakup Öztürk hocamız ve Lale Camisi Din Görevlisi Sayın Zafer Bakum hocamız. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun. Zafer hocamızdan bir Kur'an tilavetiyle programımıza başlıyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne lilmuttaqine mefazen hadaiqa ve a'naben ve kevâ'ibe etrâba ve ke'sen dihâqa la yesma'ûne fîhâ lagven ve lâ kizzâbâ cezâen min rabbike atâen hisâbâ. Rabbis semâvâti vel ardı ve mâ beynehumâ'r-rahmâni lâ yemlikûne minhu khitābâ. Yevme yekûmur-ruhu vel-melâiketu saffâ lâ yetekellemûne illâ men ezine lehu'r-rahmânu ve kâle savâbâ. Zâlikel yevmul hakku femen şâ'a ittehazə ilâ rabbihi meâbâ. İnnâ أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Değerli izleyicilerimiz, bu güzel Kur'an tilavetinin ardından hemen hocamızla sohbetimize geçiyoruz. Hocam tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hocam Nevşehir'e de hoş geldiniz. Allah razı olsun, programımıza şerefler verdiniz.
Sağ olun, sağ olun, amin. Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ee, ben hemen ilk olarak şöyle bir soruya başlamak istiyorum hocam. Ee, Nevşehir'de şu ana kadarki yapılan icraatlarınızdan bahseder misiniz?
Hmm. Evet, e, sorunuza geçmeden evvel ben e, bizleri yaratan, yaşatan, yetiren, bitiren, bugünlere getiren, bir de bu imkanları bize bahşeden Cenab-ı Allah'a hamdolsun diyorum.
Evet hocam.
Hamd ederek başlamak istiyorum. Ve yine e, sözlerimin başında önderimiz, örneğimiz, Efendimiz Peygamberimize, aline ve ashabına da salat ve selam olsun diyerek başlamak istiyorum. Tabii ki üçüncü olarak da bizlere bu imkanı veren Kapadokya televizyonu yetkililerine ve program yapımcısı olarak sizlere de teşekkür etmek istiyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim. Unutmadan da unutmadan da bizleri izleme lütfunda olan tüm seyircilerime de selam ve saygılarımı sunmak istiyorum.
Sizlerin sayesinde. Allah razı olsun hocam.
Bundan sonra da sizin sorunuza geçelim inşallah. Yaklaşık Nevşehir'e geleli üç yıl, üç ay, düzeltiyorum pardon, üç ay oldu. Efendim üç aydan beri elhamdülillah çok hayırlı hizmetler olduğuna inanıyorum. Biz yabancılık çekmedik Nevşehir'de elhamdülillah. Geldik, sizin gibi dostları gördük. Hemen bize bağırlarını açtılar. Ne yapacaksan hodri meydan dediler. Biz de hemen işe giriştik. Evvela e, Diyanet personeli arasında birlik ve beraberliğin, sevgi ve kardeşliğin, karşılıklı güvenin sağlanması için bir takım faaliyetler yaptım. Personel toplantıları yaptık. İlçelere gittim. Bütün arkadaşlarımızla orada toplantılar yaptık ve onlarla bir kaynaşmaya önem verdim evvela. Elhamdülillah öyle fazla da emek harcamadık. Baktık ki Diyanet Teşkilatı hizmete hazır bekliyor. Yeter ki onlara önder ol, rehber ol, hedef göster. Hemen işe koyulduk. Elhamdülillah geçtiğimiz hafta malum on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü, on sekiz Mart'ta Çanakkale Zaferi ve Çanakkale şehitlerini anma günüydü.
Evet.
Bu hafta ve günler nedeniyle biz bazı programlar hazırladık. Bunları sizler televizyonlarınızdan verdiniz. Allah razı olsun. Ben halkımızdan çok güzel tepkiler aldım, alıyorum. Biraz önce gelmeden oturduğumuz bir sohbette de aynı konu gündeme geldi. Bunu memnuniyetle müşahede ettim ki Nevşehir'de faaliyet yapılırsa ilgi görüyor, alaka görüyor, olumlu tepkiler alınıyor ve faydalı oluyor. O zaman durmak yok, yola devam inşallah.
Elhamdülillah hocam.
Ee, malumunuz e, Mustafa Turan adında bir tarihçi yazarı davet etmiştik. Bu hocamız geldiler. Evvela bizim personelimize, camideki imam ve müezzinlerimize, Kur'an kurslarında görev yapan Kur'an kursu öğreticilerimize özel bir konferans verdi. Bu özel konferansında Medine'yi tanıttı bize. Aslında Mekke'yi de tanıtacaktı. Fakat yetmedi, vakit yetmedi. İnşallah ilerideki bir tarihte gelip Mekke'yi de tanıtması için ricada bulunacağız. Onu da kabul etti. Medine'yi öyle bir anlattı ki, öyle bir anlattı ki yani zamanın nasıl geçtiğini bilmemek falan hafif kalır yani. E, ağzımızı açtık dinledik. Biz bu işin aslında e, erbabı olduğumuzu düşünüyoruz. Defalarca da gittik geldik. Kafile başkanlığı yaptık ama e, o hocamızın anlatım tarzı, e, ihlas ve samimiyeti hakikaten hepimizi etkiledi. Arkadaşlarımız da çok memnun kaldı bu işten. E, devamını istiyorlar. E, akşam da halka açık bir e, Çanakkale şehitlerini anma programımız oldu. Orada da aynı şekilde çok güzel ilgi alaka oldu. Tıklım tıklım doldu. Efendim çok güzel bir e, şehitlerimizi anlattı bize. E, ben hala e, kitabını da okudum. Ama kitabını okuyunca yetmiyor. Kendi anlatımları çok daha e, güzel. Yani Çanakkale kazanılmış. Elbette iki yüz elli üç bin şehidimiz orada yatıyor. Hatta daha da fazlası yatıyor. İsimsiz kahramanlar var. E, ama buna rağmen düşman bütün güçlerini bir araya getirmiş. Dünyanın en modern silahlarıyla, toplarıyla, tanklarıyla oraya gelmiş, hücum etmiş. Biz de yedi cephede savaşıyoruz. Bir tanesi de Çanakkale. Ne kadar olabilir? Silah yok, barut yok. Yani, yani bütün imkansızlıklar ortada.
Bütün imkansızlıklar.
Ee, biz ancak şunu diyebiliyoruz. Çanakkale, oradan da anladığımız Çanakkale öyle bir zaferdir ki Kazma ve küreklerin makinalı tüfeklere, kalp atışlarının da top atışlarına galip geldiği, yani maneviyatın maddeyi yendiği bir savaştır, yendiği bir zaferdir yani. Bu çok önemlidir. Yani anlatılanlara tabii neredeyse bazı insanlar olmaz böyle şey diyor ama olmuş, vaka olmuş yani. Mesela Hamilton, onların kumandanı gidiyor İngiltere'ye, İngiltere'ye merkeze gidiyor. Diyor ki bize takviye kuvvet verin. Ne takviye kuvveti istiyorsun diyor. Dünyanın en güçlü ordusu, en mükemmel gelişmiş silahları, topları, tüfekleri, donanmalarıyla oradasınız. Karşınızdaki kim? Neyi var? Hala bizden destek istiyorsun, takviye istiyorsun, azarlıyorlar. Adam diyor ki bana bir şans daha tanıyın diyor yani. Bir şans daha tanıyın. Çünkü bu adamların nasıl olduğunu biz de anlayamadık. Öldürüyoruz, öldürüyoruz, bitmiyorlar. Kalbur gibi yapıyoruz yeri. Artık burada bırakın insanı hiçbir varlık yaşamaz diyoruz. Bir de bakmışın ki yerin altından, toprağın altından elinde silahla Allah Allah diye çıkıp saldıran bir asker çıkıyor. Biz bunu anlayamadık diyorlar. Ve bize bir şans daha tanıyın diyorlar. Hadi tanıdık diyorlar. Ne var? Kraliyet özel alayını gönderiyoruz. Kraliyet özel ailesini. Bunlar üç taburmuş herhalde. Onu gönderiyorlar son şans olarak. E, taburun birisi yürüyor, yürürken askerlerimizle karşılaşıyor ve ciddi bir mukavemet var. İlerleyemiyor. Birisi aynı şekilde ciddi bir mukavemetle karşılaşıyor. Göğüs göğüse savaş. Yine Mehmetçik fırsat vermiyor. Ama birinin önü açıkmış. Orada asker yetmiyor. İlerleyip gidiyorlar. Yani altmışıncı tepe olsa gerekir. doksan da olabilir. Yanlış hatırlamayayım. Orayı elde etmek için yürüyorlarmış. Önlerinde kimse yok. Eğer diyor o tepeye hakim olsalar arkadan çevirecekler ve askerlerimiz hepsi helak olacak ve İstanbul Boğazı da açılacak. İstanbul'a da girecekler ve savaş kaybedilecek. Öyle tehlikeli stratejik bir noktaymış. Oraya doğru ilerliyorlarmış. İlerlerken her ta, e, Anzaklardan belli yükseklikteki yirmi iki kişilik bir grup bunları izliyor. Tabii bu iş bitiyor artık diyorlar. Onlar memnuniyetle izliyorlar. İzlerken bir görüyorlar ki o tepenin üzerinde bir bulut beliriyor. Bir bulut beliriyor. O bulut hiç yerinden kımıldamıyor. Hiç yerinden kımıldamıyor. Bunlar tepeye çıkıyorlar. Çıkan bulutun içine giriyor. Bulutun içine giriyor, giriyor, giriyor. Ama bulutun içinden çıkan yok. Onlar izliyorlar. Ve en son diyor asker bulutun içine girdiği zaman o tepede bulut havalanıyor. Ve havalanıyor gidiyor. Giderken enteresandır, rüzgar bu tarafa esiyor ama bulut öbür tarafa gidiyor. Onu da şaşkınlıkla izliyorlar. En sonunda Sonradan bu askerlerden bir tane eser bulunamıyor. Nereye gittikleri belli olmuyor. Ve aradan bunca yıl geçmiş, hala bilinmiyor. O kitabında yazmış. İngiltere Osmanlı'ya o zaman yazıyor. Böyle bir taburumuz orada kayboldu. Esirlerse neredeler esirler? Öldülerse kabirleri nerede?
Evet, cesetler.
Bize bunlardan bir bilgi verin diye yazı yazıyorlar. Ve onlara verilen cevap böyle bu isimleri taşıyan veya böyle olan hiçbir askere, hiçbir efendim esire ve ölüye rastlanmamıştır deniyor. Şimdi hala bir sır olarak kendini koruyor. Bu askerler nereye gitti? Yok, ortada yok.